Efendim iyi ki varsın da şimdiki konuğumuz uzman klinik psikolog İpek Erdem. İpek Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Yani bugünkü sorulara baktım. O kadar önemli konular var ki biz bunları nasıl on beş dakikaya sığdıracağız bilmiyorum.
Evet. Hı hı.
Ama ufaktan başlayalım şöyle.
Tabii.
Değil mi Ayfer Hanım, ne diyorsunuz?
Evet. Özetle.
Genelde hep zaten karşılaştığımız sorunlar sıkça bize de geliyor.
Evet.
Ee, nelerden bahsedeceğiz onları söyleyeyim.
Bir öncesinde sizi tanıyabilir miyiz biraz?
Tabii.
Siz psikologsunuz.
Evet, e, çocuk psikoloğuyum.
Çocuk psikoloğu. Evet.
E, psikolojik danışmanlık ve rehberlik bölümünü bitirdim.
Aa, ne güzel. Hı hı.
Daha sonrasında klinik psikoloji alanında yüksek lisansımı yaptım. E, seminerler, kongreler, sempozyumlara katıldım. Gerekli eğitimlerimi aldım. E, şu anda özel bir okulda çocuk psikoloğu olarak çalışıyorum.
Hı hı.
E, farklı seminerler düzenliyorum.
Ne güzel.
Çocuklarda kaygı oluşumu, öfke problemleri, özgüven gelişimi, teknoloji bağımlılığı, bu konularda seminerlerimiz oluyor.
Hazır söylemişken şu teknoloji bağımlılığıyla başlayalım ama öncesinde hatırlatalım sevgili seyircilerimiz. Sizin de hocamıza ve bizlere sorularınız varsa aşağıdaki telefon numaralarından ya da sosyal medya hesaplarından bizlere ulaşabilirsiniz diyoruz. Ve sadece çocuklarda değil aslında tüm yetişkinlerde de olan teknoloji bağımlılığından bahsedelim. Teknoloji bağımlılığı nedir? Ne gibi olumsuz etkiler yaratır özellikle çocuklarda?
Hı hı. Evet, şöyle, e, teknoloji bağımlılığında aslında ailelerin e, oluşmasında büyük bir rolü var. Yani e, eve geldiklerinde anne babalar çok yorgun oluyorlar biliyorsunuz ve çocuk orada oyun oynamak istiyor.
Hı hı.
Ama anne ve baba bir şekilde onu başından atmak için eline bir telefon sıkıştırıp onu maalesef bu şekilde yöneltiyor teknolojiye.
Hı hı.
E, halbuki orada kaliteli bir vakit geçirilse, oyun oynansa çocuk aslında bunların hiçbirini aramayacak. Veya bir yemeğe gittiklerinde yine aynı şekilde konuşma esnasında çocuğa bir te- telefon veriliyor. E, Aslında anne babanın birazcık kendi rahatlığından dolayı maalesef bu bağımlılık, evet evet bu bağımlılık gerçekleşiyor.
Biraz başından savma mı oluyor yani? Hı hı.
Çünkü çocuk eğer kaliteli vakit geçirirse hiçbir şekilde bilgisayarı aramaz aslında.
Peki biraz da bilimsel taraftan bir soru sorayım. Benim iki aylık çocuğum var.
Hı hı.
Salona, salona kucağımda getirdiğim zaman ilk baktığı şey televizyondaki ışık.
Evet.
O ışığın ya da oradaki hareketlenmenin çocuğa
O renkli oyunlar.
Hı hı.
karşı bir şey var mı? Çocuğun dikkatini mi çekiyor? Anlamadım ya. İki aylık yani.
Yani ha, tabii ki dikkatini çeker ama e, çocuk istemediği sürece onu hatırlatmamak gerekiyor. Yani ne zaman çocuk ben oynayacağım derse o zaman belli saatler eşliğinde verilebilir ama dediğim gibi hani aileler direkt hemen evlerine tutuşturuyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bunun da çok fazla olumsuz etkisini görüyoruz. Mesela işitsel dikkatleri çok geriliyor çocukların. E, sadece görsel uyaranlara maruz kalıyorlar. Çok fazla teknolojiyle alakadar oldukları zamanlarda.
Hı hı.
E, kelime hazneleri çok geriliyor. Mesela şu anda sırf görsel bir uyarana maruz kalsa kızınız muhtemelen e, dil belleği gerileyecek ve e, kelime üretme haznesi de yavaşlayacak.
O kadar önemli yani.
Tabii ki.
Aslında bütün hepimiz buna maruz kalıyoruz. Mesela bir başka formu erişkinlerde Bu e, sosyal medya.
Tabii.
Hı hı hı.
Yani mesela bunlardan biri de benim. Yani ben de mesela farkında olmadan bir enerji beni o şeye bakmaya itiyor ve ben farkına varınca kendimi toparlıyorum.
Evet. <chuckles> Evet.
Düşünsenize bunun çocukluktan beri olduğunu, ne kadar tehlikeli bir şey insanın gelişiminde.
Tabii. Aslında bizim için de öyle. Mesela tek bir tuşa bastığımızda her şey önümüzde olduğu için sabrımız da maalesef azalıyor bazı durumlara karşı.
Bu da etkiliyor tabii değil mi her şeyi?
Kesinlikle.
Peki şimdi bu tabletler mesela şeyi soracağım. Dün akşam bizde misafir vardı. Arkadaşımızın çocuğu yani bir buçuk yaşında ikiye yaklaşıyor.
Hı hı.
Yani video seyrediyor, reklamı atlaya basıyor. Daha iki yaşına gelmiş.
Evet.
Bu otuz yıl önce olsa da e, insanlarda kodlanmış bir şey mi bunu yapabilmek, yoksa yeni çocuklar mı böyle bu kadar teknolojiye sıcaklar?
Yani şöyle, hı hı.
Ya bu tabletler acayip bir noktaya getirdi her şeyi.
Ya şu anda çok her şey ileride, bunun da etkisi var. Ama şu anda e, çocuklar doğuştan itibaren belli mizaçla dünyaya geliyorlar ve hakikaten eskiye göre çok daha zeki, hani üstün zekalık durumu bile artık e, çoğu çocukta gözlemlediğimiz bir şey aslında.
Hı hı, hı hı.
O biraz genetik e, faktörlerle de etkili bu merakları.
E, enteresan yani hakikaten hani uzay çağı deniyor ya, yani yeni gelen çocuklar da sanki bunu biliyormuş gibi geliyorlar.
Anladım. Evet, onu diyorum yani çok enteresan.
Yani çok alışık geliyorlar, evet.
Ben çocukken böyle bir şey yapabilir miyim bilmiyorum. Yani bir buçuk yaşında bir çocuk reklamı atlaya basıyorsa bu bir bence sorundur aslında.
Ama zaten bütün bu tek...
Yani güzel bir şey değil.
Kesinlikle.
Evet.
Yani. Peki kaygılı çocuklarla nasıl çalışıyorsunuz? Çünkü bu da bir çok ciddi bir sorun çocuklarda kaygı olayı.
Evet. Aha. Çok fazla gözlemliyoruz biz kaygıyı.
Hı hı.
İlk önce bunun bir tanımını yapalım. Ee, kaygı herhangi bir uyaranla karşılaştığımızda vücudumuzda bedensel, zihinsel, fiziksel olarak meydana gelen değişiklikler demek aslında.
Hı hı.
Ee, kaygı genetik olarak da gelebildiği gibi e, çevresel faktörlerle de şekillenebiliyor.
Ne gibi kaygılar mesela? Örnek olarak birkaç tane.
Mesela sosyal anksiyete var. Ee, onun dışında sosyal fobi var. Ee, ayrılık anksiyetesi var. Ee, bunlar hep kaygının çeşitleri aslında.
Hı hı.
Ee, ben genetik faktörlerden biraz bahsedeyim. Mesela ailede anne hani eğer çok kaygılıysa e, bir telaşlı bir ses tonu direkt çocuğa geçiyor.
Ya da ondaki korkuları e, çocuğa yapma şöyle olur falan gibi o çocukken öğreniyor.
Kesinlikle model al- alarak öğreniyor bu yaşlara çocuklar e, genellikle.
Evet.
E, çevresel etkenlerimiz bu şekilde e, şekilleniyor. Onun dışında e, sosyal kaygı mesela. Sosyal kaygı nasıl oluyor? Diyelim ki çocuk parkta e, oynuyor diğer çocuklar. O da parkta oynayanları gördüğü zaman acaba ben gidebilir miyim diye bir düşünce oluşuyor.
Hı hı.
Yani bilişsel davranışçı terapiyi biz genelde kullanıyoruz. Olay e, çocukların parkta oynaması diyelim. E, diğer kaygılı çocuğumuzun da içinden geçen düşünce şu oluyor. Ben oraya gidip nasıl konuşacağım? E, ya beni oyuna almazlarsa? Duygu olarak da endişeli hissediyor ve mutsuz oluyor çocuk bunun karşılığında.
Hı hı.
Bizim burada hedefimiz buradaki düşünceyi değiştirmek. Aslında bu büyük insanlarda olan bir şey. E, otomatik düşünceler, yani iç seslerimiz var bizim. Eğer bu iç sesimizi olumluya çevirirsek, oynayabilirim, yapabilirim şeklinde olumluya çevirirsek aslında bizim kaygımız da azalıyor. Çünkü genellikle bunların çoğu yanlış düşüncelerimiz oluyor.
Aslında ne kadar önemli bir duygu. Çünkü bu korkular hayatımızda bizim önümüze her zaman engel olarak yani çıkar ve hem başarısına hem hayat mutluluğuna engel olur.
Kesinlikle.
Bunu erken yaşta, çocukluk çağında öğretilip düzeltildiğinde ne kadar sağlıklı bir erişkin, değil mi?
Kesinlikle. Çok daha rahat bir yetişkinliğe geçebilir, evet.
Evet.
Öfke peki? Çocuklar öfkelendiğinde nasıl yaklaşmalıyız onlara?
Ee, öfkelendikleri anda bir kere öfkesi hakkında konuşmamamız gerekiyor. Ee, sakinleş, ondan sonra bunun hakkında konuşacağız deyip bir çocuğa uyarmak lazım, uyarıda bulunmak lazım.
Çocuk dinler mi peki bunu?
Yani şöyle, şu an sakinleş, istediğin, istersen yastığa vurabilirsin veya bir oyuncak sıkabilirsin. Hani o an etrafındakileri uzaklaştırdıktan sonra çok bir sıkıntı olmaz. E, sakinleştikten sonra öfkesi hakkında niye böyle oldu, ben dili kullanarak evet seni anlıyorum, e, şundan dolayı çok sinirlisin ama ben çok üzüldüm. Ve şu da çok önemli, e, karaktere yönelik değil, davranışa yönelik konuşmak lazım.
Hmm.
Yani karaktere yönelik eğer konuşursak öfkeyi düzeltelim derken özgü, özgüvenini bu sefer geriletmiş oluruz.
Tetiklemiş oluruz.
Davranış yanlış. O şekilde yaklaşmak gerekiyor. Nefes egzersizleri, resimler yaptırmak, bunlar da öfkesini gerileten e, ola, evet, faktörler.
Bak.
Ayfer Hocam şeyi çok merak ediyorum mesela. E, çocuğunuzun bir karakteri var.
Hı hı.
Ama hala da belki e, hani çocuklar özellikle sıfır üç yaş ya da beş yaşa kadar aşırı gelişiyorlar ya.
Evet.
Hı hı.
Bu dönemde o karakteri e, yani şekillendirmek ya da iyice olumluya çevirme şansımız var mı?
Şekillendirmek.
Oğlum mesela öfkeli bir çocuğu ben e, bu dediklerinizi yaparak öfkesiz bir hale ya da öfke karşısında nasıl hareket edeceğini göstererek e, daha farklı bir noktaya getirebilir miyim?
Hı hı. Hı hı.
Bunu çok merak ediyorum mesela.
Yani şöyle, dediğiniz gibi genetik faktörler de önemli ama ilk öncelikle bunları uygulamak gerekiyor. Eğer düzelme e, olmuyorsa bir terapist eşliğinde, belli e, oyun terapisti oluyor, farklı öfke terapileri oluyor.
Hı hı.
Onlar eşliğinde belli dönemlerle gidilip öfkesinden tabii ki de kurtulabilir. Önemli olan çok dürtüsel davranışları olduğu için erken yaşlarda bunun fark edilmesi, ileride e, çok kötü sonuçlar doğurabilir çünkü. Hani ne bileyim birisini yaralayabilir, e, farklı şeyler olabilir bu öfkesi tedavi edilmezse. Ondan dolayı erken yaşlarda mutlaka e, önlem almak gerekiyor.
Evet. Sevgili seyircilerimiz tekrar hatırlatalım. Eğer sizin de bizlere sorularınız varsa aşağıdaki telefon numaralarından ya da sosyal medya hesaplarından bizlere rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Sorularınızı, görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Tik olayı. Benim var arkadaşlarım bazen tik, tiki olan.
Evet.
Çocukken de hep hatırlarım. Böyle tiki olan çocuklarla okulda dalga geçerlerdi.
Çocuklar çok daha acımasız.
Maalesef.
Evet, çok inanılmaz acımasız ya hele şu çağda.
Yani erişkinde bir olgunlaşıyoruz ve yani kıyafetlerimiz, işte maddi durum, bunlar biraz daha e, kabul edilebilir bir hale geliyor ama çocuklar birbirlerine karşı çok acımasız.
Evet. Çok acımasızlar.
Evet.
E, bu da çok kötü etkiliyor. Bir kere tik e, söylendiği zaman aile içinde bile söylense çocukta oturuyor artık, yerleşiyor. Halbuki söylenmediği zaman, çünkü bilinç dışı oluyor o tikler, e, geçici tikler halini alıyor. E, tikler genellikle içsel çatışmayla oluşuyor. Örneğin çok baskıcı anne baba tutumu, otoriter tutum çocukta bir e, öfkeye sebep oluyor. Ama e, anne baba çocuk için bir sevgi nesnesi. Ondan değer görmeye çocuğun çok ihtiyacı var. Bundan dolayı öfkesini yansıtamıyor maalesef ve tik olarak ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Ama geçmesi çok mümkün bir şey. Yani psikoterapilerle, aile eğitimleriyle, aile terapileriyle, görüşmeleriyle bu bundan kurtulmak mümkün. Yani genellikle geçici oluyor bu tiklerimiz.
Anlıyorum.
Ama çatışmayı çözmek lazım. Yani nerede çatışma var? E, onu çözdükten sonra tiklerden de kurtulunabiliyor.
Hocam peki şimdi siz özel okulda çalıştığınız için sormak istiyorum. Ee, tabii cevaplamak isterseniz bilmiyorum da. Mesela benim e, çocuğumu özel okula vermeyle alakalı hem bir isteğim var hem de kaygım var.
Hı hı.
Şu anlamda kaygım var. Hani bir veli olarak.
Hı hı.
Özel okullardaki çocuklar demin Ayfer hocamın dediği gibi çok acımasız. Çünkü e, ekonomik statü ve ekonomik e, bazı kazanımları e, diğer gelir gruplarındaki çocuklardan fazla olduğu için e, hor görme, aşağılama gibi şeyleri biraz daha fazla oluyor.
Hı hı. Evet.
Şimdi özel okulda bu tip şeyler e, biraz daha oluyor mu?
Yani tabii ki rastlanabiliyor, olabiliyor ama burada ailenin yapısı çok önemli. Hani eğer aile çocuğun yanında bu tarz şeylerden çok fazla bahsediyorsa çocuk da bahsediyor. Ama bunlarla ileriki yaşamlarında da karşılaşacaklar. Ondan dolayı bizim hedefimiz zaten nasıl baş edecek, nasıl bunlara çözüm bulacak.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunlar konusunda onu güçlendirmek gerekiyor. Kaçma, kaçırmaktansa yüzleştirmek daha sağlıklı.
Evet. Ayfer hocam kardeşiniz var mı?
Var. Biz beş kız kardeşiz.
Beş kız,
Aa,
Evet.
beş kız kardeş mi? Şu an tarihi bir ilk defa duyuyorum böyle. Dört duydum ama beşi duymadım yani.
Evet. Çok entrikanın döndüğü bir <laughs> durum.
Beş kız kardeş. Enteresan. Beş, ay ay inanamıyorum yani.
Evet.
Peki kıskançlık oluyor muydu?
Aynen. Olmaz olur mu? Ee, en çok küçük kız kardeşimle tabii. Aramızda çok büyük bir yaş farkı var. Onunla on yaş fark var.
Hı hı.
Diğerleriyle daha aralıklar e, yakın. E, ama işte onlar çocukluk, e, dediğim gibi çocukken acımasız olabiliyor insanlar birbirlerine. O zaman tabii şimdi birbirimizi çok seviyoruz.
Büyüyünce çok daha bağlı oluyorsunuz tabii değil mi? Tabii.
Konuşmadığımız, birbirimizi görmediğimiz bir zaman yok ama çocukken çok zor. O yüzden bence hani ağaç yaşken eğilir diye bir şey var ya, hakikaten çocukken verilen eğitim bence çok önemli.
Önemli değil mi?
Evet, hani Mevlana'nın bir şeyi vardır, bir sözü vardır. Gül düşünürsün, gülistan olursun, diken düşünürsün, dikenlik olursun. Nasıl eğitirseniz, yani düşünce biçimini çocuğu nasıl eğitirseniz öyle gelişecek.
Öyle olur.
O yüzden yani çok önemli bir şey anlatıyorsunuz.
kesinlikle.
Peki önlemek için neler yapabiliriz kardeşler
Evet.
Ee,
arasındaki bu kıskançlığı daha çocukluk yaşlarında?
evet. Yani tamamen azaltmak mümkün değil. Aslında dediğiniz çok doğru. Önemli olan e, en az seviyeye indirmek. E, bunun için de çocuk doğmadan önce onunla paylaşmak lazım. E, kardeşin doğduktan sonra eve misafirler gelebilir. Özellikle çocuk anneyi paylaşamıyor. Hani annenin demesi lazım, ben biraz daha fazla ilgilenebilirim küçük kardeşinle. Bunları bildiği zaman daha rahat bir şekilde süreci atlatabiliyor. E, doğduktan sonraki süreç de çok önemli tabii ki. Mesela e, altını değiştirirken anne, çocuktan bir ıslak mendil istemek. Hani bunlar e, çocuğu sürece katmak. Eğer bu şekilde davranırsa tabii ki sorumluluklar vermek.
Ha. Mantıklı.
Kendini daha değerli, yani iş yapar bir pozisyona
Kesinlikle.
Evet.
sokuyorsunuz çocuğu
Aynen.
Evet.
Ve şeyi hissettiriyorsun ister istemez.
o durumda.
Hani bak o bir bebek, sen de şu an onun için bir şeyler yapıyorsun.
Hı hı.
Benim gözümde sen ondan üstünsün. Bak onun ihtiyacı olan şeyi getiriyorsun.
Aynen öyle. Aynen öyle. Hem çocuk da bu sefer fark ediyor. Kardeşimin bazı ihtiyaçları var.
Hı hı.
Yaşadığı zaman daha fazla bunları görüyor. Böyle ufak tefek sorumluluklarla işin içine sokulabilir kardeş, Yani kıskançlığını geriletmek için. Ama e, kardeş eve gelen kuma gibidir derdi bize hep hocamız. Yani bunu tamamen bitirmek e, mümkün değil tabii ki.
Peki sizin öneriniz mesela kardeşler arasında en az kıskançlık olması için e, ikinci çocukla yaş farkı kaç olmalı? Biraz özelde kendimle <laughs> alakalı soru soruyorum da.
Yani yaş farkı ile ilgili aslında hani e, araştırmalar direkt şu yaş farkı iyi olsa dediğimiz bir durum yok. Önemli olan
Yani mesela ben çocuk olsam kendime yakınını isterdim. Çünkü biraz daha büyüyünce güç farklılıkları oluyor.
evet.
Ha, o da
Değil mi?
Ama genelde çocuklar evet
Hani hep derler ya birlikte büyüsünler falan.
özeniyorlar bazen. Mesela arkadaşlarından göre birinci sınıf çocuğu benim de olsun. Hani altı yaş fark da olabiliyor. İsteyen de oluyor, istemeyen de olabiliyor aslında. Önemli olan burada süreci doğru yönetmek. Kardeşler arasında. Hatta e, bazen abisin ablasın diye e, çok fazla büyük çocuğa yüklenilir.
Değil mi?
Evet evet bu sefer de büyük çocuk çok üzerine baskı hissediyor. Bu da aslında onu e, bastırmış oluyor ve gerçekten çok yanlış.
bu da yanlış yani.
Evet.
Hı hı.
Yani çocuk mesela belli yaşa geldiğinde e, küçük olan ufak tefek böyle mahrum bırakmalar. Hani onun da e, ufak tefek hatalarının evet evet tabii aynen öyle aynen öyle.
Çünkü aslında o da daha bebek. Değil mi? O da çocuk yani. Biri yedi yaşında, biri iki yaşında ama o yedi yaşındaki de daha bebek yani.
yedi yaşına göre daha çocuk yani.
Evet.
Evet bu sefer de bana vuruyor ama ben suçluyum mesela. Hani ondan dolayı ufak tefek e, cezalandırmalarla işte e, çocuğa konuşmalarla ben dili kullanımlarıyla en azından onun da ya, yanlış davranış yaptığı zaman bir karşılığı olduğunu görmesi lazım büyük çocuğun.
Anne babanın burada bir e, çocuk paylaşımı gibi bir şey şey yapması mümkün mü?
Şöyle, e, aha, yani babaya çok iş düşüyor bir kere bu durumda.
Yani hani rol olarak soruyorum. Baba da hani ne kadar devreye girmeli?
Çünkü çocuk e, anneyi paylaşamıyor. O anneyle olan e, bağlılık çocuk için bir problem yaratıyor kardeş olması durumunda.
Hı hı.
Ondan dolayı mutlaka anne olabildiğince e, büyük çocukla vakit geçirmeli. E, biraz küçük çocuğu babaya e, paslamalı. E, böyle olursa e, çocuk kendini daha değerli hisseder ve yalnız hissetmez. Bir de şöyle bir durum oluyor. Mesela tam kardeş olacağı dönemde çocuk okula başlıyor. <laughs> Bu da evden atılma gibi çocukta maalesef.
Ha, öyle bir psikoloji de oluyor yani.
Evet, evet.
Ne kadar zor bir süreç.
Çok zor.
Aslında anne babaya ne kadar büyük iş düşüyor değil mi? Yani bu süreci sağlıklı yönettiğiniz zaman çocuklar çok daha sağlıklı oluyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet.
Ama e, kardeş ilişkisi de bence hayattaki en büyük hem dostluk hem e, akrabalık hem
Hı hı.
En büyük ilişki.
can kardeşliği, can yoldaşlığı
Evet.
Evet.
acayip bir şey. Yani iyi bunu şey var, kız kardeşim var, iki buçuk yaş var aramızda
Senin var mı kardeşin?
Ne güzel.
ve e, ne kadar başlarda kavga etsek de sekiz yaşından sonra e, hem iyi arkadaş ol, tabii tabii çok başka bir
Tabii. Bir yaştan sonra farklı oluyor.
Evet.
Evet.
şey oluyor yani. Allah eksikliğini hissettirmesin, kardeş önemli bir şey yani.
Kesinlikle.
Peki bir şey daha soracağım. Üstün zekalı çocuklar hakkında biraz konuşalım.
Hı hı, hı hı.
Ben çocukken çok ileri zekalıymışım ama belli bir yaştan sonra uçmuş benden. Yani ben üç buçuk yaşında okumayı öğrenen, tuvalete bile ansiklopediyle giren bir çocukken on yaşından sonra normal bir çocuk olmaya başlamışım.
Hı hı. Evet.
Biraz spora yöneldiğim için olabilir mi mesela ya da bu işlenmesi lazım olan bir şey mi?
Evet. Ya tabii ki doğru yönetmek çok önemli.
Hı hı.
E, üstün zekalı çocuklar e, bazen karşımıza öfkeli olarak çıkabiliyorlar. <clears throat> Halbuki altına da yatan sebeplere baktığımız zaman e, çocuğun üstün olduğunu anlıyoruz. Çünkü e, çocuk <clears throat> yaşıtların olduğu yerde kendini ifade edemiyor.
Hı hı.
Söylediği kelimeler onlara çok fazla geliyor.
Ondan dolayı da öfkeyle kendini yansıtıyor. Veya işte bir derste, diyelim ki matematikte birinci sınıfta olan bir çocuk üçüncü sınıf problemini yapabiliyor ama Türkçe'de iyi olabil- olamayabiliyor. Bunlar aslında üstün olabil- olabilmesinin kanıtları.
Hı hı.
Çok Hı.
Aslında ne kadar güzel bir şey, artı bir şey problem yaratabiliyor değil mi?
Kesinlikle. Evet, yani bir de şöyle meraklı oluyorlar. Deneye, e, bilime çok ilgili ve sorgulayıcı oluyorlar. E, önemli olan bu süreci doğru yönetmek. Mesela o dediğiniz şey çok doğru. Hani e, çocuk diyelim ki yaşıtlarıyla beraber okuyacak. Orada sıkılabiliyorlar zaman zaman. Ve e, tembelleşmemesi için çocuğa farklı etkinlikler vermek gerekiyor. Ekstra etkinlik mesela. Eğer bunları yapmazsak ve e, sorularına cevap vermezsek çocuk bu sefer tembelleşiyor ve gerileyebiliyor maalesef.
Peki ukalalık sorunu oluyor bazen mesela. Çok her şeyi bilen çocuklar biraz da ya öyle algılanıyor ya da gerçekten bir ukala tavrı oluyor.
Hı hı.
Bu neden olur?
Hı hı. Yani o şöyle aslında bu aile ailenin yaklaşımıyla alakalı bir şey. Mesela
Anne baba da hani çok her şeyi bilir benim kızım diye herkese anlattığı için mi mesela ya da çocuğum öyle oluyor?
ha, evet. Tabii yani çocuk üstün bile olsa bunu çocuğa aslında söylememek gerekiyor. Çünkü bu sefer çocuğun kendinden beklentisi artacak ve bazı durumlara ben yapamazsam deyip gerileyecek.
Hı hı.
Yani kaygı oluşacak, geriye gidecek. Bundan dolayı üstün olduğu çocuğa söylenmemeli.
Hı hı. Hı hı.
Anne babalar daha dikkatli bir şekilde konuşmalılar çocuklarla bu konuyu. Yani üstünsün gibi değil ama onu motive etmeli, yüreklendirmeli. Hatta üstün çocuklar zaman zaman da bir şeye başlamaya da çekinirler. Yani hiçbir şekilde yapamazsam korkusu olur ve başlamazlar, ağlarlar.
Evet.
Böyle şeyleri çok fazla görüyoruz.
Peki İpek Hocam son bir soru daha soracağım. Süremizin sonuna geliyoruz da e, bu boşanma süreci.
Hı hı. Evet.
E, tabii ki her şey olduğu gibi ilişkilerde bitebiliyor. Anne baba çocuk sahibi de olsa.
Hı hı hı.
E, boşanma süreci çocuğa nasıl aktarılmalı? Nasıl anlatılmalı?
Ee, şöyle bir kere anne baba birlikte karşısına almalı çocuğu ee, ve net bir şekilde söylemeli. Ee, ayrılık sebeplerini de söyleyebilirler. Ama çocuk çok kaygılı bir çocuksa e, daha detaysız bir şekilde anlatılabilir. Ee, önemli olan sonrası. Yani e, sevgilerinde bir azalma olmayacağını çocuğa hem söylemeleri hem hissettirmeleri gerekiyor aslında. E, ve güven, güvenilir olduklarını e, çocuğun hissetmesi lazım. Mesela baba yarın akşam geleceğim diyorsa gerçekten gelmeli o gün. Veya sonraki hafta alacaksa almalı. Yani bu tarz şeyler çok çok önemli. Tabii ki birbirini kötülememek. Zaten biliyorsunuz hani ebeveynler arasında bunlar da çok çok önemli.
Evet, gerçekten zor ama e, güzel atlatılırsa da.
Evet, yönetilmesi de zor bir dönem. Yani olma, kötü giden bir şeyin bitmesi çocuk için çok daha sağlıklı ama sonunda onun hem annesi hem de babası beraber
Evet, ama hayatın gerçeği olan da bir şey. Tabii. Evet, aynen.
Bir de dramatize etmeden anlatmak lazım.
zor bir dönem.
Dramatize olursa e, anlatış o zaman çok daha sıkıntılı oluyor. Daha böyle net mimiklerle, daha soğukkanlı bir şekilde anlatmak gerekiyor.
Evet. Evet. İpek Hanım çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifli oldu. Yani çok hızlı bir şekilde çok e, önemli sorulara cevap bulduk sayenizde.